Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 15 Ekim 2024 Salı, görüldüğü üzere saatler 21.12 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester hissesi SASA olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl, buna yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, ardından SASA'ya geçelim. BIST 100 endeksi bugünü nihayet günler sonra pozitif geçirdi. 8860 puandan günlük bazda %1,85'lik artışla kapattı. SASA'da da artış neredeyse birebir aynıydı. BIST 100 endeksiyle %1,84 primlendiğini gördük. SASA tahtasının 3 lira 87 kuruştan günü tamamladı. Hissenin gün içerisinde gördüğü en düşük rakam 3 lira 77 kuruş ve gün içi gördüğü en yüksek rakam da 3 lira 88 kuruş oldu. Gün içi gördüğü en yüksek rakamın bir kademe altından gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. Ağırlıklı fiyat ortalaması 3 lira 83 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da %1 kadar üzerinde gün kapanışı yaptığını söyleyebiliriz. Hacmi 328 milyon 255 bin lot oldu bugün özelinde. Bunun da TL karşılığı 1 milyar 256 milyon lira olarak gerçekleşti. 1 milyar 256 milyon TL'lik hacim rakamı tüm borsada SASA tahtasını en hacimli kağıtlar arasında ilk 20 kağıt arasına soktu bugün özelinde. Şirketten bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yok. Şöyle görüldüğü üzere kamuyu aydınlatma platformu sayfasını yeniliyoruz. Yeni bir kap sayfası olmadığını, kap bildirimi olmadığını görmekteyiz. İstatistiki verilerine de değindik. Geçelim AKD'sine ve videomuzu çok uzatmadan son verelim. 15 Ekim 2024 Salı günü itibariyle SASA tahtasında alım tarafında Bank of America'yı görüyoruz. 13,5 milyon lot almış BOFA. Bugün SASA tahtasından onu Vakıf Yatırım takip ediyor 6 milyon 900 bin lotla. QNB 6,5 milyon lot, Ak Yatırım 4 milyon lot, Garanti 2,5 milyon lot. Diğer aracı kurumlarda 3 milyon 750 bin lot alım yapmışlar. Satış tarafında Deniz Yatırım'ı görüyoruz. İlk sırada 8 milyon 300 bin lot satmış. Osmanlı 7 milyon 600 bin lot. A1 Kapital 3 milyon lot, TEB Yatırım 2 milyon 800 bin lot, Tacirler 2 milyon 700 bin lot, diğer aracı kurumlarda 12 milyon 890 bin lot satmışlar bugün özelinde. Görüldüğü üzere satış tarafının daha dağınık olduğunu, alım tarafının ise daha derli toplu olduğunu özellikle BOFA öncülüğünde görmekteyiz. BOFA, Vakıf, QNB, Ak Yatırım ciddi seviyede mal almışlar bugün SASA tahtasından. Diğer kaleminin burada sadece 3 milyon 750 bin lot seviyesinde olması olumlu. Satış tarafında diğer kaleminden 12 milyon 890 bin lot çıkması pek çok farklı kurumdan, aracı kurumdan hisse çıkıldığı ve bu lotların BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcı tarafından toparlandığı anlamına gelir. Kapanış tahtasına baktığımızda 3 lira 86 kuruşta 2 milyon 417 bin lotun alım için beklediğini görüyoruz. 3 lira 87 kuruşta da 149 bin lotun satış için beklediği görülmekte. 10 kademeye baktığımızda alımda 21 milyon lot alım emri beklediğini görüyoruz. Satıştaki 10 kademeye baktığımızda 9 milyon lotun satış için beklediği görülmekte. Tahtanın tamamında alım tarafında 27 milyon lot bekliyormuş. Tahtanın tamamında satış tarafında 16 milyon 665 bin lotun beklediğini görmekteyiz. Aslına bakarsanız görüldüğü üzere isteseler tahtayı rahatlıkla tavana kadar sürebilecek seviyede alımda lot yazılı olduğu görülmekte. Ancak bilindiği üzere kurumsal yatırımcı kademeli alıma satıma son derece riayet eder ve satanın malını aşağıdan almaya gayret gösterir. Ucuz aldığı için her zaman kazanma ihtimalini daha artırır, daha yüksektir kurumsal yatırımcıda. Bugün de bunun bir örneğini görmüş oluyoruz tahta üzerinden SASA'ya baktığımızda. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin Borsa İstanbul'da işlem yaparken. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.